Özderici Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı teknik senaryolarına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Şimdi hissemize öncelikle bir haftalık grafiğine bakalım. Ne göreceğiz? Sonra günlüğe döneceğiz. Şimdi arkadaşlar haftalık grafiğe baktığımız zaman inanılmaz bir hareket var karşımıza. 2018 ile 2018 yılı içerisinde. Dolayısıyla haftalık grafikten herhangi bir teknik anlamda bahsetmek çok mümkün değil. O yüzden bunu geçiyorum. Sadece şunu gösterelim. Bakın şurada bir 2.19 zirvesi var. Olası yukarı gidişlerde bu 2.19'un geçilmesi, akabinde de şuradaki 2.36, 2.5 seviyelerin geçilmesi gerekir. Şimdi tekrar günlük grafiğe dönelim. Şimdi günlük grafikte biraz daha teknik anlamda ele alabileceğimiz bir durum söz konusu. Bir çıkış trendi var arkadaşlar açıkçası. Bakın şuradan bir çıkış trendi yaratabiliriz, çizebiliriz. Evet, şu dip bölgesinden yaklaşık 0.67 seviyesinden başlayan bir çıkış trendi söz konusu. Sonra 0.79'larda trende temas ediyor. Daha sonra 0.93'te ve çıkışını sürdürüyor. Pandemi nedeniyle başlayan düşüşle beraber trend aşağı kırılıyor. Tekrar bu sefer yukarıya deniyor. Önce başarılı olamıyor. Tekrar güç topluyor. Üstüne çıkıyor. Üzerinde bir şekilde gidiyor ve en nihayetinde Mayıs ayının ortasından itibaren trendin üzerine kendisini atmış gibi gözüküyor. Şimdi trendin üzerinde kaldığı sürece çıkıştan emin olabiliriz. Bu trend seviyesi düşüşlerde bizim için destek görevi görecektir. Örneğin ilk işlem gününde bu 1.59 seviyesi olacak. Her işlem gününde yaklaşık 1 TL ya da yarım kademe gibi yükselmesi düşünülebilir. Bunun dışında yine karşımıza bir çıkış trendi geliyor mu ona bakalım. Dipten başlayan harekete. Bakın şöyle bir çıkış trendimiz var. Ancak bunu aşağı kırmış, bunun altında kalmış daha doğrusu. Kırmış demeyelim de aşağıda kalmış. Şimdi artık bunu bu sefer zorlamaya çalışacak. Yine ikinci bir trend daha çizebiliriz. Bakın şuradan alabiliriz. Şu ikinci çizgimizde, hatta şunu şöyle birleştirelim şuraya. Şu ikinci çizgimizde yine bizim için bir trend olabilir. Dolayısıyla bu trend de aynı zamanda bizim için destek görevi görebilir. Yaklaşık 1.67 seviyelerinde. Yukarıda da az önce çizdiğim gibi şu trendin üzerine kendisini atmaya çalışabilir.
Tabii burada bir çanak oluşumu gözüküyor. Çok ufak bir çanak oluşumu gözüküyor. Belki bu çanağı katlama durumu söz konusu olabilir. Ona bir bakalım. Çanağın derinliği, şunu kabul edebiliriz. Şu seviyeyi. Bunu klonlayalım. Üzerine koyalım. Yaklaşık 2.04 seviyeleri ki daha evvelden görmüş olduğu şuradaki noktalar, zirveler. Burayı test edebilir. Şu iki trendin üstünde hareketlerine devam ederek yavaş yavaş belki de o hedefe gidebilir. Bu noktaya gelirse, gelmesi durumunda hisse senedini tekrar o zaman değerlendirmek gerekir. Şimdi bunları siliyorum. Olası geri çekilmelerde destek, başka ne gibi desteklerimiz olabilir? Ve da dirençlerimiz olabilir yukarı hareketlerde, ona bakalım. Şimdi bu zirveden dibe Fibonacci için çizgimizi çektiğimizde önümüzde 1.9 düzeltme seviyesi çıkıyor. Aşağıda da 1.67 var. 1.67 az önce çizmiş olduğum trendlerden bir tanesine denk geliyor zaten. Aşağı yukarı. Dolayısıyla oradan tekrar bir destek alıp bu iki çizgi arasında hareketine devam edebilir ve bunu kırması durumunda da artık bir sonraki zirve seviyelerine, az önce bahsetmiş olduğum şu çanak formasyon hedefine gidebilir. Şayet bu dipten başlayan yükselişin Perşembe günkü zirvesiyle son bulduğunu düşünürsek, varsayarsak o zaman da geri çekilmelerde desteklerimiz 1.58 ve 1.42 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Son olarak Bollinger Band, hareketli ortalama ve MACD göstergelerimize bakalım. MACD olumsuza dönmek üzere günlükte. Yalnız diğer ortalamalarımız olumlu. Bollinger ortalaması 1.6, hareketli ortalama 1.68, fiyatımız da 1.72 ile bunların üzerinde. Bu ortalamalarda yine olası geri çekilmelerde destek görevi görecektir. Son olarak haftalık değerlerine de bakalım. Evet, haftalıkta MACD olumluya dönmüş durumda. Hareketli ortalama 1.50, Bollinger ortalaması 1.52'de. Bu hafta muhtemelen hareketli ortalama Bollinger'in ortalamasının üstüne çıkabilir. Bu da olumlu bir şey teknik anlamda. Ama hissemiz tabii 1.72'de arada 20'ye yakın bir kademe var. Dolayısıyla belki de birkaç haftaya ihtiyacı olabilir yukarı doğru yönlenebilmesi için. Evet arkadaşlar, Özderici Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı için yapacağım teknik yorumlar bu şekilde. Herkese hayırlı kazançlar diliyorum.